Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Para gelmiş. Benim güzel bebeklerim ne yapıyorlarmış arkadaşlar? Aa, camlar kapalı. Açalım, durun açalım. Herkesin yüzü boyalı ama herkes de yerleri pisletmiş ya, yaramazlar sizi. Etrafı biraz daha temiz tutmalısınız. Gelin şurada biraz şarkı söyleyin bana. Hadi beni mutlu edin bakalım. Çok tatlı. Bak timsah binsene. Çok minnoşlar arkadaşlar. Çok tatlılar. Hop hop hop. Buradaki bebekleri ben nasıl alacağım bunları? Alamayacağım mı? Of ya. Bak top havuzunda oynayabilirsin tatlım. Senle bir gezintiye çıkalım mı kuzucuk? Ay umarım düşmeyiz. Ne kadar çok paramız varmış arkadaşlar. Hiç fark etmemiştim, paramın çokluğuna bakın. Gerçekten hiç paraya ihtiyacım yokmuş. Atlasak mı şuradan aşağıya? Buranın en yükseğinde ne vardır acaba? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar benim minnoş bebeklerime bol bol beğeni atın. Eyvah, yol bitti. Beğenileriniz onları çok mutlu ediyor çünkü. Ay yemek yedireyim mi sana? Al bir tane karpuz. Nasıl kıtır kıtır yedi karpuzu. Ay ağzını tipini de temizledi. Al sana bir tane de pankek. Ay şu ayıcıklı kekten de vereyim mi? Bir tane de brokoliye veya. Kıtır kıtır yiyor, minik dev gibi bir ağaç aldı eline. Bir tane de dinozor vereyim kurabiye. Kıtır kıtır yiyor, sosuna batırıyor arkadaşlar. Al içeceğini de iç kuzucuk. Afiyet olsun. Oh. Senin oyuncağın var mı burada? Evet varmış. Bakın nasıl oynuyor. Hadi İngilizce olarak sayalım. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Aferin bize.
Bakalım mı oyunlara arkadaşlar? Mesela bu çocuğumuzun var mı? Yokmuş. Var mıymış, yok muymuş? Oyuncağı. Bilemedim ya. Oh, koruma aldık. Arabasının şekli ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Hop, yeni odaya geçiyoruz. Fiu. Fiu. Ne kadar güzel bir orman burası. Fiu. Bitiş çizgisine geldik. Bakın oyuncağına, pusula şeklinde. Oyna bir görelim hadi. Bu muydu? Evet, pusula şeklinde gerçekten. Kelebekleri serbest bırakalım arkadaşlar. Oo, çok güzel. İnanılmaz güzel. Bir tane de şu oyundan oynayalım mı? Popit oyunu. Şu çiçekten yapalım önce. Sarı renkmiş, yellow. Kırmızı, red, pembe, pink, mavi, blue, turuncu, orange, purple, mor, green, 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 green yani yeşil. Green. Çok güzeldi. Unicorn'uyu da yapalım arkadaşlar. Yelesi ne renktir? Yellow'muş, sarıymış. Burası da green'miş. Burası. Bu da green, yeşil. Başı pembeymiş, pinkmiş. Aa, yanlış yere bastım. Ayakları da purple'mış, yani mormuş. Kuyruğu <gasps> blue, yani maviymiş. Çok güzel oldu. Çok beğendim arkadaşlar. Sana da yemek yedireyim mi biraz? Ay, yüzüne sim dökmemişiz bu çocuğun. Al bir tane karpuz. Spagetti var. Nasıl yiyorlar acaba? Böyle diye çekiyorlar mıdır? Bence öyledir. Oo, nasıl yedi diye çekti. Ah, afiyet olsun. Bütün yemeklerden alalım onlara tekrar. Var mı başka almadığımız? Bundan da ye. Bundan da aldık. Afiyet olsun. Gözlerinin rengine bakın ne kadar güzel. Göbüşün doydu mu? Afiyet olsun. Gel seni bir de yıkayalım.
Bıcı bıcı yapalım. Mis gibi. Aa! Arkadaşlar bunlar yeni mi gelmiş? Bakın. Aa! Oo! Minik minik yıldızlar ve kelebekler çıkıyor, kalpler çıkıyor. Mor köpük. Aa, çok güzelmiş. Çok beğendim. Çok güzelmiş. Dur şu kızı da yıkayalım. Çok beğendim tatlış. Bu ne mesela? Oo, ne kadar güzel her yer köpük. Kelebek, köpük. Dur bundan da alacağım. Sim mi çıkıyor bunda da? Her yere döktük, her yere. Bu ne? Ay, yıldız renk. Çok güzel arkadaşlar. Bundan da kalp mi çıkıyor? Gerçekten kalp çıkıyor. Köpükler kalp şeklinde birazcık. Arkadaşlar her yeri köpük yaptık ve çok eğlendim ben bu konuda. Şu liften de bir güzel ovalayalım. Çok beğendim. Kızın da çok hoşuna gitti. Aa, yüzünde hiç boya kalmadı. Yüz boyasını sildi arkadaşlar. Ha yok, silmemiş, tamam tamam. Üzülmüştüm bir an. Çok tatlışmış. Çok beğendim. Gel seni de bezini değiştirip seni yıkayalım mı? Bu kızı da yıkayacağım arkadaşlar. Hadi geç. Çok güzel. Neyi denemedik? Şunu denedik mi? Gökkuşağılı. Aa, turuncu renk köpükler oldu her yer. Çok güzel. Başka ne var? Şu simleri denedik mi? Denedik bunu az önce. Evet, böyle her yere sıçratıyordu kalp. Her yere bulaştı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Piu. Çok eğlenceli. Şu pembeyle de bir güzel ovalayalım. Çok beğendim ben banyolarını. Gerçekten çok eğlenceli. Arkadaşlar siz de eğlendiyseniz bana kalpleri ve beğenileri göndermeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun. Bu minnoş bebeklerle tekrar daha sonra oynayacağız çünkü. Herkese mama saati.
Al kuzucuk, sana da vereceğim tabii ki. Sana da vereceğim tabii ki. Sana da vereceğim. Bak hepsi mama istiyor arkadaşlar. Akıllı bıdık bunlar. Sen de istiyorsun biliyorum. Sizlere de verelim. Hepsi acıkmış. Benim kuzularımın hepsi aç. Afiyet olsun. Mama almayan kaldı mı? Al sen de tatlım. Arkadaşlar, ben yine bu bebişlerimle çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Yemeyen kaldı mı? Bak ortalığa attılar kaplarını. Aa, bunlar da ağlıyor. Ben nasıl unuturum sizi? Unutmam ki ben. Unutmam ki ben sizi. Alın. Hadi afiyet olsun. Var mı almayan? Yok. Gel pandacık, senin üstünü de değiştirelim mi? Yüz boyanı değiştirelim senin yüz boyanı. Sonra da önce seni bir güzel yıkayalım. Saçlarına bakın. Aa, sana kelebekli köpük topu. Aa, ne kadar güzel roket çıkarttı içinden, roketle oynuyor. Su oyuncağı varmış. Al bir tane de yıldız. Çok minnoş arkadaşlar. Ben bu minnoşun üstünü de değiştireceğim. Ona yeni ciciler giydireceğim. Al sana köpük bir de. <laughs> Çok eğlenceli. La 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 la. Mavi köpük sana, erkekler mavi sever diye. Hadi yıkayalım, üstünü de giydirelim. Arkadaşlar ne şirin bebişler değil mi? Herkese doyurduğumuza göre etrafı da pisletmişler yaramazlar. Gel. Kıyafet zamanı. Yeni kıyafetler mi gelmiş? Al sana bir tane gökkuşağlı. Aa, erkeklere şuradaki tulumlar çok yakışıyor. Bak bu var. Dinozorlu falan var mı? İşte bu var. Bu olsun mu? Diğer arkadaşında da var. Aynı giyinmiş olursunuz. Ay sana bu da çok yakışır. Burada erkek kıyafeti var mı? Yok, çoğunluğu kız kıyafeti burada. Ayakkabı da giydirelim ama. Dinozorlu ayakkabı var mı dinozorlu? Yok dinozorlu ayakkabı. Ama bu sana uyar. Çok da yakıştı bence. Hatta bir de gözlük de takmalısın bence. Oo, ne yakışıklı oldun sen öyle. İşte dinozorlu gözlük. Kral tacı var mı?
Al sana dinozor şapkası, bir de kurbağa gibi. <laughs> Çok yakıştı. Arkadaşlar ne minnoş oldu değil mi? Herkesin karnını doyurduk. Banyolarını yaptırdık. Arkadaşlar bugün çok eğlendik. Eğer siz de benim gibi eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Tamam mı? Herkes beğeni atsın, tamam mı? Bizi seviyorsanız beğeni atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.